Allah'ın selamı üzerinize olsun arkadaşlar. Geldik Casiye suresine. Casiye dört. Sizin yaratılışınızda ve Allah'ın türetip yaydığı canlılarda yakın, kesin bilgi iman sahibi bir kavim için ayetler vardır. Bir kavim. Casiye beş. Gece ile gündüzün ard arda gelip değişmesinde, Allah'ın gökten bir rızık indirip de yeryüzünü ölümden sonra onunla diriltmesinde ve rüzgarları belli bir düzen içinde çevirip yöneltmesinde aklını kullanabilen bir kavim, topluluk için ayetler vardır. Dikkat ederseniz insanlar için demiyor. İman edenler demiyor. Bir kavimden bahsediyor Rabbimiz. Casiye altı. İşte bunlar Allah'ın ayetleridir. Sana bunları hak, apaçık gerçek olarak okuyoruz. Bu arada okuyoruz şifrelemesi de bize arkadaşlar. Diğer videolarda bahsettiğim yakında bilecekler, yakında görecekler şey, şey olarak geçen ve içinizden ifadeleri bunun yanında sana hak olarak okuyoruz da ve belgeler. Onu da söyleyeyim de. Kur'an'da geçen şifreler bizim dönemimiz için Allah'tan vahiy, benden size tebliğ. Casiye yedi. Gerçeği ters yüz eden yalancı ve günahkar herkesin vay haline. Ben hep ne diyorum dostlar anlatırken? Bu belgeler gerçek. Bu belgeler Adem neslini dünyada bir araya getirecek ve Allah düşmanı, haşa huzurdan yeryüzünün tanrısı ilan etmiş o kibirli Siyonist tayfa Allah'ın izniyle kaçacak delik arayacak. Hazreti Peygamberimizin o güzel hadisindeki arkasına saklanacak ağaç dahi bulamayacaklar hadisinin gerçekleşeceği konudur. Siz icabet ederseniz, bana uyarsanız, o da taş taşımanız değil. Size anlattığım tehlikeyi eyvah milletimize tuzak kuruldu diye bütün sosyal medyalarınızda paylaşıp herkesin herkesi uyandırması. Çünkü bu bir gerçeklik ama ne diyor Rabbimiz? Gerçeği ters yüz eden yalancı ve günahkar herkesin vay haline. E gerçeği görüp de inanmıyorlar arkadaşlar. Gözlerinin önüne koyulan gerçeği insanlar inkar ediyorlar. Tarihi belli, fotoğrafı belli. Allah bu sınavı öyle bir tasarlamış ki katili belli, zalimi belli. Sadece bu belgeleri dünyaya duyuracağız ya. Allah'ın bize verdiği görev bu. Kardeş olduğumuzu göstereceğiz. Kol kola Siyonizmle savaşacağız. Allah düşmanlarıyla savaşacağız. Cihat edeceğiz. Rabbimizin beklentisi bu. Ama ben bunları okuyorum. Tıpkı Rabbimizin Casiye sekizde buyurduğu gibi o yalancı günahkarlar birilerinden bahsediyor. Kendisine Allah'ın ayetleri okunurken işte bunlar işitir de sonra müstekbirce büyüklük taslayarak, en çok gördüğüm konuydu bu. Büyüklük taslamak. Bu süreçte buna o kadar rast geldim ki. Yahu arkadaşlar ben emir kuluyum. Ben sizi gelin benim şahsi işlerimi yapın diye davet etmiyorum ki. Türkiye'deki Merkez Bankası İşte bu Rothschild ailesinin, Siyonizmin başı olan o ailenin. Yani şu anda dolardan şikayet ediyorsunuz, pahalılıktan şikayet ediyorsunuz ya. Bunların hepsini o yapıyor. Ve hiç şüpheniz olmasın şu an size tebliğ edilen bu risaletle Türkiye'nin içindeki suni gündemler, devamlı değişen kaotik ortam, finansal operasyonlar, şudur budur insanları oyaladıkları hepsi ama hepsi hiç şüpheniz olmasın bu risaletle ilgili. Diğer unsurları kapattıklarını bildikleri için bize kalan sadece sosyal medyaydı. O da zaten insanların kafalarındaki ön yargıları kır, zanları kır. Onlar bu konuya çalışmışlar. Bizim bilmediğimizi onlar biliyorlarmış. Her şeyi hazırlamışlar. Ama insanlarda da kabahat var.
Allah şahittir ki var. Yani gözünüzle gördüğünüze inanmadıktan sonra, hayrınıza olan bir davete icabet etmedikten sonra, şurada şunu dava edineceğiniz üç gün, beş gün, on gün belki hep beraber bir yaygara koparsak kendi medyalarımızdaki, o da bizim sosyal medyalarımız, Allah'ın rızasını kazanan kavim oluruz. Ama Allah bizden razı değil, bilin bunu. Ve Allah bize karşı çok gazaplı. Hiç şüpheniz olmasın. Kendisine Allah'ın ayetleri okunurken işitir de sonra müstekbirce büyüklük taslayarak sanki onları hiç işitmemiş gibi küfründe direnir ısrar eder. İnkarda küfründe direnir ısrar eder. Yani inkarında direnir ısrar eder. Artık sen onu elim acıklı bir azapla müjdele. Ve Casiye altıda Rabbimiz ne diyor? Artık onlar Allah'tan ve onun ayetlerinden sonra hangi söze inanacaklar? Bu neden söyleniyor biliyor musunuz dostlar? Çünkü bu ayetlerin hepsi gerçekten de sizlere tebliğ. Ve şu anda bunu inkar edenler, bu risaleti inkar edenler Allah'ın ayetlerini inkar ediyor olarak kayda geçiyorlar. Evet, siz iman edenlersiniz. Birinci bölümde tamam. Müslümansınız. Kur'an'a, peygambere, Allah'a iman ettiniz. Tamam. Ama Allah'ın işi sizle bitmedi ki. Geçmiş bölümlerde açıklamıştık. Ne diyordu Ankebut suresinde? Onu da hatırlatalım gelmişken. Ankebut iki. İnsanlar iman ettik demeleriyle hiç denenmeden bırakılıvereceklerini mi sandılar? Andolsun ki biz onlardan öncekileri de bu sözleriyle deneyip imtihan ettik. Her şeyi bilen Allah iman ettik sözündeki doğruları da ortaya çıkaracak ve yalancıları da mutlaka ortaya koyacaktır. İnsanlara diyoruz ki bunlar şeytan ortakları. Gelin destek olun ya, ne olacak bir paylaşım yapsanız? Allah'tan korkan yok. Bir senede bu davaya toplamda katkıda bulunan insan sayısı otuz ile elli arasında ve korkunç bir felakete doğru gidiyoruz. Çünkü dediğim gibi Allah bize gazaplı. Casiye altıya dönelim. Ne diyordu Rabbimiz? Artık onlar Allah'tan ve onun ayetlerinden sonra hangi söze inanacaklar? Buraya bir delil daha vereyim. Dediler ki bize Rabbinden bir ayet mucize getirmeli değil miydi? Onlara önceki sayfelerde bulunanların indirdiğimiz ayetlerin beyinesi, açıklaması ve delilleri gelmedi mi? İşte Rabbimiz bunların size açıklanmasını hem delil hem mucize olarak sizin önünüze koyuyor. Eğer anlamak isterseniz bu kitap bin dört yüz sene önce gelmişti. bin dört yüz sene evvelden bu ayetler indirildiğinde Rabbimiz bugünlerin de ayetlerini yerleştirmiş. Bu mucize değil mi? O mesela Müddessir suresindeki on dokuz, İblisin o bahsettiğim mecrasındaki kapağındaki on dokuzda Müddessir suresinde onun üzerinde on dokuz vardır ifadesi mucizenin ta kendisidir. Ama insanlar bunlardan etkilenmiyorlar. Neden biliyor musunuz? Zihninize yatırdıkları Siyonist oyunların bir sonucu olarak o Mehdi fikrinden. Uçacak, gökten ordularla inecek, ayda yüzü belirecek, babasının adı şu olacak. Hepsi yalan diyorum ya. Hepsi yalan arkadaşlar, yalan. Onlar akıl erdirdiler. Bakara yetmiş beşte geçiyor bu konu. Onlar diyor Allah'ın sözlerini işittiler, akıl erdirdiler, bile bile tahrif ettiler. Onlar Mehdi'nin desteğe, yardıma ihtiyacı olacağını biliyorlardı. Ali İmran seksen birde ona mutlaka iman edeceksiniz ve ona yardımda bulunacaksınız diye söz almıştık diyor. Onlar o yardımda bulunacaksınız ifadesini gördüler. Bütün hikayeyi yalan uydurdular. Sahte ettiler, şunlar bunlar. Şu anda insanlara bunu anlatamıyorsunuz.
Arkadaşlar gökten orduyla da inseydim Siyonizmle savaşacaktık. Onlar da savaşacağımız kişi. Ha bunu bir belgeyle yapmışsın, ha gökten inen ordularla yapmışsın. Deccal tek gözlü bir canavar değil. Yalan, riya, sahtekarlık demek. İşte ben de yalan, riya, sahtekarlıkla savaşıyorum. Mehdi'nin internette ne işi var? Allah kaç ayette içinizden çıkacak birisi diyor. Bir ayette kafirlerin içinden diyor, bir ayette müminlerin içinden çıkan diyor. Böyle kozmopolit bir yer neresi olabilir? Sosyal medya işte. Zaten her yeri kapatmışlar. Benim buradan başka size tebliğ yapma imkanım yok ki. Hepinizi bekleyen korkunç bir tehlike var. Öldürülmek üzere, katledilmek üzere sizinle ilgili bir plan yapıldı. Ve bizden başlayıp bütün dünyaya yayılacak bir plan. Bütün bunun içeriği, planları, dokümanları Rabbimizden lütufla bize bildirildi. Bize düşen ne? Bir an evvel herkesi uyandırmak. Cumhurbaşkanı kandırıldı. Bunu soruyorsanız Cumhurbaşkanı yanındakiler tarafından ihanete uğradı. Bunu size söyleyebilirim. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Medyanın tamamı onlardan. Sosyal medya onların adamlarıyla dolu. Deccaliye dediğimiz konu işte. Her ne olursa olsun ama size Kur'an'ın bu ayetlerini sunmam, daha önce açılmamış bu kilitlerin size açılması size şunu düşündürmesi lazım. Ol deyince güneşi yaratan Allah kendi programını bir şarlatanın bozmasına müsaade eder mi? Yani birisi bunları keşfedecek de ben Mehdi'yim diye çıkacak. Mehdi ile ilgili ayetleri kendisi okuyacak. E sonra Mehdi geldiğinde ne olacak? Yani Allah böyle bir karışıklığa müsaade etmez. Mehdi'nin ayetlerini Mehdi okur arkadaşlar. Bu böyledir. Bakın Mehdi'nin ilim savaşı yapacağını size şuradan da kanıtlayayım hemen. Şu kısmı alalım ki zaten bahsini edeceğim yer orası. Andolsun size kitap ve hikmetten verip sonra size beraberinizdekini doğrulayan bir Resul elçi geldiğinde ona kesin olarak iman edecek ve ona yardımda bulunacaksınız. Başta ne diyor? Kitap ve hikmetten verip. Hikmet ne demek arkadaşlar? Hayırlı bilinmezlik. En kısa tarifi bu. Hayırlı bilinmezlik. Ne diyor? Kitap ve hikmetten verip. Kitaptan hayırlı bilinmezliğin kapısının açılması. Ona ilim verilmesi. İşte buradan anlamanız gereken Mehdi'ye ilim verildiğidir. Kitap ve hikmetten verip. Kitaptan ve kitaptaki bilinmezliklerden. İşte size açıklanan ayetler. İlim verileceğine dair biliyorsunuz en önemli ayetimiz de Araf suresi yedi idi. Ki ben profilimi de o yedi logosuyla yaptım. Çünkü çok da hoşuma gitti. yedi rakamını zaten severdim. Rabbimiz de böyle bir lütufta bulunmuş. Andolsun ki yaptıkları her şeyi onlara bir ilimle mutlaka haber vereceğiz. Çünkü biz gayipler onlardan habersiz değildik. İlmim ne? Kur'an ve iblisin dilini okumak, o mecradaki bütün şifreleri deşifre etmek. Bu Allah'tan verilen bir ilim. İlhamlarla da destekli. Bu ayeti de tamamlayıcı olarak size göstermek isterim. Allah hikmeti dilediğine verir. Kime de hikmet verilmişse şüphesiz ki ona pek çok hayır verilmiştir. Bunu ancak ulul elbab, zikir, hikmet ve hayır sahipleri anlar. Allah sizi hikmet sahiplerinden, zikir sahiplerinden eylesin inşallah. İçinde bulunduğumuz konu aslında ön yargılarınızı kırarak baktığınızda muazzam bir imkan. Hiç şüpheniz olmasın. Yani bunca sene dünyayı zulmeden o, o kibir abidesi Siyonistleri, o dünyanın tepesindeyiz biz havası atan, dolar bizim, en büyük markalar bizim, bütün ordular bizim, İstediğimizi kendimize çalıştırırız. Bu havada olan, istediği ülkedeki devlet başkanını deviren, bugüne kadar dünyada ne dizayn olduysa hiç şüpheniz olmasın onlar yaptılar. on beş Temmuz'a kadar arkalarında onlar vardı. FETÖ'nün de arkasında onlar var. İşte biz el ele kol kola inşallah bu bildiklerimizi dünyaya duyurduğumuzda, dünyaya onların gerçek yüzünü gösterdiğimizde dünya yepyeni bir sayfa açmış olacak. Bugüne kadar insanlığın içindeki o fitne damarı, o pis kan kimmiş bütün dünya görecek. Ve bütün dünya bir kardeşlik havasında birbirine gülen yüzlerle bakacak inşallah. Casiye'den devam ediyoruz dostlar. on dört. İman edenlere de ki Allah'ın vaat ettiği günlerinin geleceğini ummayanları bağışlasınlar. Allah her kavmi kazandıklarıyla cezalandıracaktır. Rabbimiz burada demek istiyor ki siz herkese hakkınızı helal edin, bağışlayın. Kim varsa sevip sevmediğiniz, size ne zulmettiyse bunu gözünüz görmesin, bağışlasın. Zaten iki hak var biliyorsunuz. Bir bizim hakkımız, bir Rabbimizin hakkı. Rabbimiz diyor ki ben gereğini zaten yapacağım. Yani o hesap kitap işlerini boş verin diyor. O zaten bende, ben biliyorum senin içindekinin ne istediğini. Rabbimiz buyuruyor ki ben o gün kimseyi gönül rızası olmadan davayı, konuyu kapatmayacağım. Siz hakkınızı helal edeceksiniz ama Rabbimiz sizin içinizdeki arzuyu bildiği için orada onun cezasını kendisi kendi hakkından verecek, sizin hakkınızı alarak da yani. Buradaki konu Rabbimizin sizin haklarınızı da üstüne alarak hesap günü kendisinin keseceğiyle ilgili bizlere bir talimatıdır. Bu da iman edenlere bir tebliğdir. Casiye suresinin sonlarına geldik. Zaten az ayeti var Casiye suresinin arkadaşlar. İnkar edenlere ise denilir ki size ayetlerim okunduğunda kibirlenip büyüklük taslayanlar ve mücrim, suçlu, günahkar bir kavim olanlar sizlerdiniz değil mi? Bakın bir kavim. Ey insanlık değil, ey iman edenler değil. Bir kavim. Maalesef şu anda içinde bulunduğumuz insanlar. Artık onların yaptıkları şeylerin kötülükleri kendileri için açığa çıktı. Ve inanmayıp alay konusu edindikleri şey onları sarıp kuşattı. Ne diyorum hep? Şey. Şey ifadesine. Buradaki şeyi açıklasınlar bakalım. Cehennem değil. Cehennem olsa cehennem yazar. Cehennem onları sarıp kuşattı der. Buradaki şey nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Aylardır gözle görülür belgelerle gösterip de bakın aşıyla bir tuzak kuruldu. Bu işi şunlar yaptı. Toplumun algısı böyle yönetildi dediğimizde devlet bilmiyor da sen mi biliyorsun? Doktor bilmiyor da sen mi biliyorsun diyenler var ya, alay edenler. İşte o alay konusu edindikleri şey onları sarıp kuşattı. Şu anda tüm Türkiye bu tehlikeyle karşı karşıya. Akılları almıyor bazılarının bu konuyu. Hayallerine sığdıramıyorlar. E zaten onun için hadislerde Deccale dikkat edin, Deccale dikkat edin dendi. Yani bu kolay bir konu değil elbette ki bunu böyle hemen kendi aklınızda olur mu ya öyle şey? Bütün televizyonlar onlardan olur mu? Olur mu bu kadar böyle onlardan siyasetçi, doktor falan? Adamlar yüz sene önceden hazırlanmaya başlamışlar diyorum. Eğer yüz sene önceden hazırlanmaya başlarsanız olur. Bugüne kadar Kur'an'ın iki bölümü olduğunu kim biliyordu? Şu anda yeni yeni öğreniliyor bu. Bana inanan arkadaşlarım onlar da bu konuyu duyuruyorlar. Siz de gözünüzde görüyorsunuz. Bu bizden yüz sene saklandı. Ben öyle anlıyorum ki Osmanlı döneminden sonra aslan hocalar bu bilgiyi bildikleri için asıldı. Osmanlı arşivleri bu yüzden yakıldı. Öyle görünüyor. Çünkü bu muazzam büyük bir haber. Kur'an iki bölüm, bir bölümü Efendimiz dönemi, İkinci dönem son uyarıcının geldiği, insanlar artık kıyamet yaklaştı kendinizi toparlayın dediği dönem, yani içinde bulunduğumuz dönem. Adamlar yüz sene önceden hazırlanmaya başlayınca tabii ki işbirlikçi doktorları da, televizyonları da, kendilerinden olan siyasetçileri de. Bakın FETÖ yapılanmasına mesela. Onların derdi sanki sadece iktidar koltuğuna oturmak mı? Onun için mi bu kadar da riski alıyorlar? Paraları var, pulları var, her şeyleri var. Milyarlarca dolarları olan bir örgüt FETÖ. Neden böyle bir savaşa devam ediyor da hiç durmuyor? Dava gidiyor çünkü arkadaşlar. on beş Temmuz'da bu dava bitti sananlar aldananlardır. Bugün her şeye devletin hakim olduğunu düşünenler aldananlardır. Ama maalesef o aldanan arkadaşlar özellikle hiçbir şey anlatılmıyor. Hiçbir şey. Biz her şeyi biliriz, siz susun. Casiye otuz dört. Onlara denilir ki bugününüze kavuşmayı unuttuğunuz gibi biz de bugünü sizi yardım ve rahmetten yana unutuyoruz. Barınma yeriniz ateştir ve sizin için hiçbir yardımcı yoktur. Yardım ve rahmet. Yardım ne demek zaten biliyoruz. Rahmet ne? Şefkat etmek, merhamet etmek. Ben neyi tebliğ ediyorum arkadaşlar? Milyonlarca insanı öldürüyorlar diyorum. Şu an ölüm riski içinde olan insanlar var diyorum. Öldürülmüş insanların hakları var bu risalette diyorum. Bunların duyulması lazım. Haklarını boynumuzda taşıyoruz diyorum. Ama maalesef yardım ve şefkat, merhamet göremiyorum insanlardan insanlara karşı. Rabbim de birebir cezasını veriyor. Siz nasıl ahirete kavuşmayı unuttuğunuz gibi bugün de biz sizi yardım ve rahmetten yana unutuyoruz. Ne kadar açık. Kalbi gözle bakanlar için aslında her biri ne kadar hoş şeyler. Rabbimiz bizle nasıl uzaktan uzağa muhatap oluyor. Bunların her biri aslında Allah'ın bizimle adeta bir şekilde konuşmasıdır yani elhamdülillah, ama görebilene. İşte bu akıbetiniz şu sebepledir ki siz Allah'ın ayetlerini alay konusu edindiniz ve dünya hayatı da sizi aldattı. Artık ne oradan ateşten çıkarılırlar ne de özürleri, hoşnutluk dilekleri kabul edilir. Buyurun dostlar, benden tebliğ, yani bu risalete ve tebliğe icabet etmeyenlerin durumunu işte ahirette Rabbimiz bize böyle bildiriyor. Ben de size okumasını yapıyorum. Ve yine o her şeyi biz biliriz, biz yaparız, bizden çok bilen yok diyenlere Rabbimizden üstü kapalı bir ultimatom, hamd şükür dolu övgü, göklerin Rabbi, yerin Rabbi ve alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsus. Allah'ı istemeden hiçbir şey olmaz. Kulların başarısı Allah'ın müsaadesiyledir. Kader Allah'ın elindedir. Bunu kişilere mal edenler kim olursa olsun, nebi peygamber de olsa şirke düşer, hata eder. Hepsi ama hepsi Allah'ın iradesi içindedir. Allah'tan başka ilah yoktur. Kişiler Allah'tan başka ilah edindiniz ya da şirke düşüyorsunuz dendiğinde bunu sanki gidip de ona secde mi ediyorum ben gibi anlıyor. Hayır, bu o demek değil. Hak gerçek olan neden yüz çevirirseniz çevirin ve çevirme sebebiniz her ne olursa olsun o çevirme sebebiniz ilahınızdır. İster nefsiniz için haktan yüz çevirin, ister menfaatiniz için haktan yüz çevirin, ister bir isme güvendiğiniz için haktan yüz çevirin. Her biri onu ilah edinmektir. Tüm bu anlattıklarım Allah'tan vahiy ile sizlere birer tebliğdir. Diğer surede görüşürüz arkadaşlar.